Merhaba, bu videoda C R M yapısı aracılığı ile projenizi nasıl yönetebileceğinizi, proje hakkında nasıl bilgiler edinebileceğinizi ve destek talebi açabileceğinizi anlatacağım. Öncelikle A S F tire C R M nokta a sound fiction nokta net adresine gitmemiz gerekiyor. Bunun daha kolay bir yolu var. a sound fiction nokta com'a girdikten sonra Müşteri Hizmetleri butonuna tıklayarak giriş ekranına gelebiliriz. C R M yapısının ana sayfasına ulaşmak için kullanıcı adı ve şifreye ihtiyacımız var. Bu bilgiler proje onaylandıktan sonra size iletilmektedir. Kullanıcı adımızı ve şifremizi girdikten sonra C R M panelinin ana sayfasına ulaşmaktayız. Bu sayfada size ait olan başka projeler varsa onları da görüntüleyebilirsiniz. C R M panelinin ana sayfasına giriş yaptığımızda karşımıza bu şekilde bir ekran gelmektedir. Burada proje özeti kısmında var olan projelerimiz gözükmektedir. Video için örnek bir proje oluşturdum ve onu devam eden kategorisine çektim. Burada, e, müşteri bilgileriyle giriş yaptığımda proje özetinde devam eden de bir olarak gözükmektedir. Burada devam edenin üzerine tıkladığımda karşıma ilgili proje çıkmaktadır. Burada projenin tekrar adına tıklıyorum ve projenin içeriğini görüntülüyorum. Proje özetinde proje ile ilgili genel bilgiler bulunmaktadır. Ve proje açıklaması kısmında genel proje notları ve geliştirici arkadaşlarımızın aldığı notlar bulunmaktadır. Burada ayrıca fazlar kısmı bulunmaktadır. Fazlar projelerde nasıl ilerlediğimizi gösteren bir göstergedir. Var olan projelerimize bir dosya yüklemek istediğimizde, yeni bir resim, P D F ya da bilgi yüklemek istediğimizde projemizin içine girdikten sonra dosyalar kısmına tıklıyoruz ve buradan bilgisayarımızdaki dosyaları sürükleyerek yükleme yapabiliyoruz. İstersek buradaki alana tıklayarak bilgisayarımızdan seçim de yapabiliriz. Daha sonra talepler kısmına geldiğimizde burada projemizle alakalı talep ya da ticket açabiliriz. Ticket dediğimiz destek isteğidir. Burada talep aç dedikten sonra talep konumuzu yazıyoruz. Mesela, e, ana sayfa revizesi diye bir konu. Daha sonra bölüm, departman seçimi yapacağım. Burada ana sayfa revizesi istediğim için içerik üretimi kısmını seçiyorum ve daha sonra önceliğini belirtiyorum. Ve buradan talep içeriğimi yazıyorum. Ana sayfada resimlerin değiştirilmesini talep ediyorum diyorum ve daha sonra buradan ilgili resimleri dosya ekleri olarak yükleyebilirim. Kaydet diyerek ticket'ımı oluşturmuş oluyorum. Burada ilgili ticket içeriği ya da destek içeriği karşımıza bu şekilde gelmektedir. Gelen yanıtları da burada görüntüleyebilmektesiniz. Destek talebinize bir yanıt geldiği zaman size ayrıca e-postayla bildirim gitmektedir. Tekrar taleplerime ulaşmak istediğimde projemin içine giriyorum ve talepler diyorum. Burada daha önce açılmış olan talebimi görüntüleyebiliyorum. Burada talebimin durumunu görüntüleyebiliyorum. C R M'de kullanabileceğimiz bir diğer kısım ise bilgi merkezi kısmımız. Burada bilgi merkezimizde platformun kullanımıyla alakalı ve diğer konularla alakalı birçok içeriğin videosunu ve makalesini bulabilirsiniz. C R M kullanım videomuz bu kadardı. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.